Bismillahirrahmanirrahim. El Fatiha. Şu kitap El Muhtasarul Latif. Kitap kısa yazılınca tamam, ezberlensin diye yazılıyor. Uzun yazılınca da şunun gibi anlaşılsın diye yazılır. Demek ki bu kitabı okuyacağız inşallah. Her gün bir satır. Tamam, herkes bu kitabı ezberlesin. El Muhtasarul Latif diğer bir ismi de El Muhtasarus Sagir kitabıdır. Hepsi topu topuna bir kırk sayfadır. Tamam mı? Bu kitabın üzerinde bayağı şerhler var. Bu kitabın yazarı Şeyh Abdullah bin Abdurrahman Bafadl. Bu Yemen alimlerinden, allamelerinden büyük bir alimdir. Yemen'de Hadramut bölgesi var, Terim bölgesindendir. Büyük bir zat olmuş. sekiz dokuz tane çocuğu var, hepsi allamedir. Hicri sekiz yüz elli tarihinde Terim'de doğmuş. sekiz yüz elliden sekiz yüz altmış altıya kadar, yani on altı yaşına kadar babasının yanında ilim dersleri okumuş. Hafızlığı, metin, e, fıkıh kitaplarını böyle on altı yaşına kadar böyle babasının yanında okumuş. on altı yaşında fetva dere, e, verecek dereceye gelmiş. Ondan sonra Mekke'ye geliyor, Medine-i Münevvere'ye geliyor. Orada, oradaki allamelerin yanında ders okuyor, bir daha dönüyor. Diyor işi gücü sabah akşam ilimle uğraşmaktı. Bunun vefatında, vefat edince Ramazan dokuz yüz on sekiz, Hicri dokuz yüz on sekiz, demek ki altmış altı yaşındayken ne yapıyor? Vefat ediyor. Ramazan'ın beşinci gününde, pazar günü akşam vefat ediyor. Pazartesi sabahı onu defnediyorlar. Onu defnettikleri vakit o zamanın allamelerinden biri onun hakkında bak ne diyor? Diyor ki وَلَمَّا فَرَغُوا مِنْ دَفْنِهِ, onu defnettikten sonra قَامَ الْعَلَّامَةُ Muhammed bin Ömer Behrak, o zaman büyük allamelerinden biri olmuş. Diyor o zaman tabi sultanlar hepsi, böyle yöneticiler hepsi, millet kalabalık. Diyor fehamidallah Teala, onu defnettikten sonra diyor kalktı bir hutbe verdi.
Hutbenin başında Allah'a hamd etti. Ve hatabe hutbeten zekere fiha kavlehu sallallahu aleyhi ve sellem. O hutbede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisini anlattı. Bu Allame Muhammed bin Umar. Diyor ki men ra'ani fakat ra'ani hakkan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim ki beni rüyasında görürse bilsin ki hak olan peygamberi görmüş. Çünkü şeytan herkesin suretine girebilir ama peygamberin şekline giremez. Eğer kişi rüyasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i görmüşse gerçekten peygamberimizi görmüş. Tamam mı? İşte bu alim de bu allame de diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu hadisini anlatıyor. Diyor sümme kal ra'aytul barihate seyyidana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor dün gece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyamda gördüm. Fekale kullu men salla ala hazihil cenazeti gadan. Tabi bu rüyayı ne zaman görüyor?
Cenaze defnedildikten sonra.
Yani defne, defnedilmeden önce pazar günü vefat etmiş.
Bele.
Pazartesi defnediliyor. Pazartesi kalkıp bu hutbeyi veriyor. O kalabalığa, o sultanların, milletin olduğu bir yerde. Diyor ki ben dün gece ra'aytul barihate. Tamam, ben dün gece gördüm yani. Daha defnedilmeden önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyamda gördüm. Fekale şöyle buyurdu. Kullu men salla ala hazil cenazeti gaden. Yarın kim bu cenazenin üzerine namaz kılarsa gafarallahu lahu. Allah Celle Celaluhu ne yapacak?
Aferin.
Affedecek. Tabi orada bulunanlar hepsi bu müjdeyi alıyor. Diyor sonra Kâle Şeyhul Arifu billahi Teala Abdurrahman bin Serrac rahimehullah. Diyor feteaccebtu min zâlike. Ben bundan hayret ettim yani. Yani nasıl hayret ettim? Vesta'zamtu, bunu büyük gördüm. Çünkü o, o kadar milletin arasında böyle fasıklar var, günahkarlar var. Yani nasıl Allah Celle Celaluhu onları böyle affedecek yani? Ve kultu keyfe lihâzel cem'il kesiri. Bu kadar kalabalık insanlar arasında Allah Celle Celaluhu bunları nasıl affedecek? Ve fihim az-zalametu vel fısak. Böyle zulmeden, ne? Kendi nefsine zulmeden fasıklar, günahkarlar var. Yani nasıl Allah Celle Celaluhu bunları affedecek? Yani bir cenaze namazı için. Feraaytu fil leyletil atiyeti ayni. O akşam, pazartesi akşamı diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ben de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gördüm. Bu başka bir alim ha. Ve kâle li, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İsta'zamta mâ kâle Muhammed Behrak. O bugün Muhammed Behrak'ın dün akşam gördüğü rüyayı anlattığı zaman sen çok mu büyük gördün? Diyor kultu na'am. Diyor dedim ki evet. Fekâle huve kezâke, doğrudur.
Yani Allah Celle Celaluhu o cenazede bulunan herkesin günahını ne yaptı? Affetti. Biz bundan ne anlıyoruz kardeşim? Böyle Allah dostlarının cenazesi olduğu zaman insan gittiği zaman illa istifade görür. Onlar da bilirler. Onlar da bunu bilirler. Zekeriya Hoca bizim bu Siirt bölgesinde rahmetli e, Hafız Sahası'yla, Hafız Taha, Allah rahmet eylesin. O vefat ettiği zaman biz onun cenazesine gittik. Buna benzer Zekeriya Hoca bir rüya gördü. O rüyayı bize anlatsın.
Evet. Evet.
Ha.
Anlatayım inşallah. Ee, aslında Hafız Taha malumunuz çok salih bir insandı. Hem alimdi hem salih bir insandı. Çok takvalı bir insandı. İşte beni de kardeşi yapmıştı böyle. Ah, kardeş olarak, ahiret kardeşi olmuştuk böyle.
Ahiret kardeşiydiniz.
Kuvvet yapmıştık onunla beraber. İşte vefat ettiği gece o, o akşam işte vefat ettiğini duydum, haberini aldım. O akşam işte çok üzüldüm onun için böyle. Hasıl çok üzüldüm. O akşam dedim işte yattığım zaman dedim ya Rabbi işte keşke onu böyle bir rüyamda görsem, böyle bir hali nasıldır, böyle durumu nasıldır böyle onun için. Keşke onu bile bir rüyamda görsem böyle dua ettim. Ve subhanallah o akşam rüyamda gördüm gerçekten. Daha defnet, daha defnetmemişiz yani. Diyarbakır'da malumunuz hastanedeydi.
Evet.
Ertesi gün tüle getirip defnedeceklerdi yani. Ee, işte daha ne, defnetmemişlerdi. İşte onu rüyamda gördüm. Subhanallah böyle sanki onu, onu tüle götürmüş. Aynı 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 ertesi gün olacağı gibi yani. Tüle götürmüşlerdi Ulu Cami'ye. Cenazesini getirmişlerdi böyle. Cemaat kalabalık. Biz beraber onun yanında böyle. Ee, tam e, naaşı önümüzdeydi ama sanki kendisi aramızdaydı böyle yani. Sanki böyle yani elbisesi böyle canlı aramızdaydı sanki böyle. Sanki ölmemiş gibi böyle. Onu götürdük böyle defnedeceğiz. Tabii cemaat kalabalık falan. Baktım ey Seyyid Bedri, Seyyid Burhan. Seyyid Bedri onun sağ elini tutmuş. Seyyid Bedri de, Seyyid Burhan da onun sol elini tutmuş. Yani ikisi de onu tutmuşlar böyle kolundan. Hani damadı şey götürüyorlar. Belki siz de biliyorsunuz. Damadı halvete götürdüğü zaman götürdüğü zaman öyle dön yapıyorlar, götürüyorlar, kapıyı çalıyor böyle, öyle sokuyorlar böyle.
Halvete götürüyorlar. Ha, gelinin yanına götürecekler. Ha. Ha.
Onu da öyle yaptık böyle. Sen Burhan mesela onun kolundan tuttuk böyle düğün yapıyoruz böyle. Sanki böyle hani defnedeceğiz. Sanki öyle yine defnedeceğiz ama sanki düğün yapıyoruz böyle. Onu düğün götürüyor, halvete, yani halvete onu götüreceğiz böyle.
Sanki düğüne gidiyor ha. Ha. Ha.
Aslında gerçekten de öyledir yani ölüm salih insanlar için bir düğündür yani değil mi?
Bele.
Yani onu götürdük böyle, sen Burhan Selam yanında kolunu tuttular böyle bir kapı bir odanın yanına götürdük böyle. Onu içeri soktuk böyle.
Peki ne dedi orada size bir şey söyledi bu cenazeye gelenleri ben.
Ee, yok, yok öyle değil.
Dedi, sen söyledin, dedin o rüyada dedin ki öyle arkasına baktı dedi bu buraya gelenlerin tümünü ben tanıyorum.
Belki unutmuşum bilmiyorum. Belki unutmuşum onu bilmiyorum.
Ben biliyorum kim gelmiş.
Ha ha yani hatırladım evet.
Ha.
Hatırladım unutmuştum evet.
Ha.
Ondan sonra böyle baktı Hasan Hafız da baktı böyle o zaman camide cemaat kalabalık böyle.
Ha.
Dedi böyle bu benim cenazeme gelen herkesi tanıyorum.
Bak. Ha.
Hepsini dedi. Hepsi tek tek hepsini de tanıyorum böyle.
Demek ki biliyorlar ha. İşte bizim konumuz budur ha.
Evet, o, o, evet öyle yani.
Tamam kardeşim. Ha. Sıra teberrüken Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, evet.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ne yapıyoruz? Bu kitaba başlıyoruz. Şimdi kardeşim, Besmele üzerinde ki biz e, fıkıh okuyoruz. O zaman besmelenin fıkhi konusunu konuşalım. Besmelenin anlamı üzerinde zaten hepiniz biliyorsunuz bunu. Besmelenin kardeşim beş tane hükmü var. Hüküm dediğimiz zaman hüküm nedir? İşte vacip, haram, mekruh, mubah, sünnet. Tamam, bunlara biz hüküm diyoruz. Ahkam şeriatın beş hükmü var. Neye bakarsan bak şeriatta, tamam, ee, bir şey bu beş şeyin altına girer. Bir şey ya farzdır, ya haramdır, ya sünnettir, ya mekruhtur, ya mubahtır. Şimdi besmelenin durumu da böyledir. Bazı yerlerde besmele farzdır. Bazı yerlerde besmele çekmek haramdır. Bazı yerlerde besmele çekmek sünnettir. Tamam. Onunla ilgili biraz konuşalım. Madem ki fıkıh okuyoruz, değil mi? Besmelenin hükmüyle başlayalım. Besmele bazen farzdır. Mesela Fatiha'da Şafii mezhebine göre, değil mi? Besmeleyi çekmek nedir?
Farzdır.
Farzdır. Değil mi? Evet. Bazen besmele çekmek haramdır. Haram da iki çeşit haram var. İki çeşit haram var. Haram muharramun li zatihi var. Muharramun li gayrihi var. Bir şey var ki bazen bizzat kendisi haramdır. Bir nedene bağlı değildir. Tamam. O neden olsa da olmasa da haramdır. Mesela içki muharramun li zatihidir. İçki İçki mesela sebebi nedir?
Muharramun li zatihi.
Neden haramdır?
İçkinin kendisi haramdır.
Sarhoş ettiği için. Peki sarhoş etmese de, değil mi?
Yine haramdır.
O sebebi de olsa olmasa da buna ne derler?
Yine haram. Haram
Muharramun li zatihi. Muharramun li zatihi olan şeylerde besmele çekmek haramdır. Tamam. İnsan içki içeceği zaman Allah muhafaza, ya diyelim ki zina yapacağı zaman buralarda besmele çekmek nedir?
Haramdır.
Haramdır. Eğer kişi içki içeceği zaman Allah muhafaza alay etme niyetiyle, tamam, mesela diyelim ki bardakları tokuşurken, tamam, böyle Müslümanları taklit ederek, alay ederek hadi Bismillah böyle besmele çekerse istihza olduğu için, alay olduğu için o zaman küfre de gider Allah muhafaza. Haramda, muharramun zati olan şeylerde besmele çekmek haramdır. Kişi günahkar olur. Ama alay etme niyetiyle, tamam, o yer besmele çekiyorsa o zaman ne olur? O zaman küfre gider. Muharramun li gayrihi var. O sebepten dolayı haramdır. O sebep olmazsa haram değildir.
Haram değil.
Oralarda besmele çekmek haram değildir. Mesela örnek diyelim, birisi birisinden su gasp etti. Tamam, onunla abdest aldı. O suyu gasp ederken abdestte Bismillah dese ne değildir?
Haram değil.
Haram. Halbuki o, o, o suyla abdest almak nedir?
Haramdır.
Haramdır. Ya da diyelim ki cuma günü ikinci ezandan sonra alışveriş yapmak nedir?
Haramdır.
Haramdır. Neden haramdır?
Namaza geç kalacak diye. Bəli.
O ezan okunduğundan dolayı, ikinci ezan okunduğundan dolayı değil mi?
Bəli.
Bəli.
Cuma günü olduğundan dolayı bu nedir?
Sadece
Haramdır. Eğer orada alışveriş yaparken besmele çekerse ne değildir?
Haram değil.
Haram değildir. Anlaşıldı mı?
Bəli.
O zaman muharramun lizatihi olan şeylerde, bizzat haram olan şeylerde eğer besmele çekerse haramdır.
Haram.
Ama muharramun li gayrihi olursa,
Bəli.
Bəli.
tamam, o ne değildir? Haram değildir.
Haram değil.
Hatta belki sünnettir yine.
Bəli.
Tamam. Mesela o abdestte suyu gasp etmişse ya da diyelim ki bir elbiseyi gasp etti. Adam mesela avretini örtecek bir şey yoktu da bir elbiseyi gasp etti. Anlaşıldı mı? O elbiseyi giyerken besmele çekti. O ne değildir? Haram değildir.
Değil.
Bir de mekruhun li zatihi var, mekruhun li gayrihi. Bizzat bir şeyin kendisi nedir?
Mekruhtur.
Mekruhtur. Mesela kişinin kendi hanımının avretine bakması, kendi avretine bakması ihtiyaç olmadan, tamam, oralarda besmele çekmek mekruhtur.
Bele.
O iş bakmak mekruh olduğu gibi mekruh olan şeylerde de besmele çekmek nedir?
Mekruhtur.
Mekruh.
Mekruhtur.
Mekruhtur. Mekruhun li gayrihi var. Diyelim ki işte şey yemiş, soğan yemiş. Koku geliyor, bununla neye gidecek? Camiye gidecek.
Bəli.
O, o zaman soğan yemek nedir?
Mekruhtur.
Mekruh. Bu mekruhun li gayrihi. Neden mekruhtur? Çünkü kötü koku geleceği için. Anlaşıldı mı?
Bəli.
Eğer onunla camiye gidecekse ne oldu? Mekruh oldu. Ama eğer diyelim ki o şeyi yedi, soğanı yedi. Ama onu pişirdikten sonra koku yoksa ne değildir?
Mekruh değildir.
Mekruh değildir. Orada ne yapabilir? Besmele çekebilir.
Çekebilir.
Tamam. Bir de mubah işler var. Mesela diyelim ki bu masayı kaldıracağız, başka bir yere koyacağız. Bu mubah bir iştir.
Bəli.
Anlaşıldı mı?
Bəli.
Mubah işlerde besmele çekmek mubahtır.
Bəli. Mubahtır.
Demek ki şeye göre, işe göre.
Bəli.
Eğer iş haramsa haramdır.
Besmele de haramdır.
İş farzsa
Bəli. Besmele de farzdır.
Besmele de farzdır.
farzdır. Anlaşıldı mı? İş mekruhsa
Besmele de mekruhtur.
Besmele de mekruhtur.
mekruhtur. Ama hangi mekruh? Mekruhun lizatihi olursa.
Nefsihi. Bəli.
Eğer iş mubahsa
Bəli.
Mekruh besmele de mübahtır.
o zaman besmele mubahtır. Tamam. Ama küçük işlerde böyle e, ne diyelim ki odayı süpürüyor ya çöpü topluyor.
Bəli.
O işlerde insan ne yapmasın?
Besmele
Besmele getirmesin. Her ne kadar mubah ise de
Bəli.
getirmez.
tamam,
Getirmez.
Besmele getirmez.
orada besmele istenilmiyor.
Bəli.
Tamam. Ee, çünkü Allah Celle Celaluhu'nun ismi böyle küçük işlerle beraber ne, ne yapılmasın?
Zikredilmez.
Anılmasın.
Zikredilmesin.
Bəli.
Bir de besmelenin sünnet oluşu var. Tamam mı? Mesela abdest alıyoruz. Mesela abdestte besmele çekmek nedir? Sünnettir.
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 Ya da diyelim ki kitap yazılacak. Tamam mı? Mesela kitabın başında besmele getirmek nedir?
Sünnettir.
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 Tabii bir şey sünnet olması için, tamam.
İyi, tamam. Sen muayenesi onayladın mı?
Mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kullu emrin zibalin lem yubda fihi bi bismillahi fehuve ebteru.
İyi, tamam.
Kullu emrin zibal, ne kadar bir iş varsa şeriat tamam o duruma, o hale tamam önem veriyorsa, eğer orada Bismillah tamam getirilmiyorsa o işte ne yoktur?
Sen babamı ara çocuklara.
Bereket
Yoktur.
Yoktur.
yoktur. Şimdi az önce bir şey söyledik, dedik haramda ne yapılmaz?
Bele.
Besmele çekilmez.
Besmele çekilmez.
Çekilmez.
Neden çekilmez? Şundan dolayı besmele, kişi neden besmeleyi çekiyor? O işte
Allah'ın yardımıyla bereket.
Hayır.
teberrük olsun
Bele.
Böyle.
diye, o iş çoğalsın diye.
Bele.
E şimdi haramda eğer besmele çekerse demek ki kişi ne istiyor? O haramın çoğalmasını, o haramda bereket olmasını,
Haram olsun.
Bele.
İstiyor.
anlaşıldı mı? O olmasın diye haram işlerde ne yapılmaz?
Besmele çekmez.
Besmele çekilmez.
Besmele çekilmez.
Besmele çekilmez. Tabii dedik ya mesela her önemli işte besmele çekmek sünnettir.
Böyle.
Tabii bunun da şartları var. Birincisi mesela eğer sade zikirse, mesela kişi zikre oturdu, zikre başlayacak, La ilahe illallah zikrini çekecek. Orada ne yapılmaz? Besmele çekilmez.
Çekilmez.
Sade zikirse. Tamam mı? İkincisi eğer şeriat, tamam, eğer o önemli işte besmelesiz başlanmışsa o zaman orada besmele çekmek ne değildir? Sünnet.
Değil.
Değil.
Mesela diyelim ki hutbede şeriat, hutbeyi nasıl başlanılıyor?
Hamd.
Hamd ile başlanıyor. Besmele ile başlanılmış mı?
Yok.
O zaman orada da ne yapılmaz?
Besmele çekilmez.
Besmele çekilmez.
Besmele çekilmez.
Anlaşıldı mı? Ya da diyelim ki işte ezandan önce. Ezandan önce mesela kişi ne yapar? Mesela besmele. O da şeriat onu mesela Allahu Ekber ile ne yapmış?
Bele. Başladım.
Başlatılmış. Kişi böyle şeriatın belirlediği şekiller dışında tamam önemli işlerde besmele getirir. Ama eğer şeriat o işin başında besmele getirmemişse o zaman besmele getirmek ne değildir?
İçinde getirmez.
Kardeşim
Sünnet
Sünnet
sünnet değildir.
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 El-Fatiha.